Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, ne örüyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Hatice yine tandır baş.
Sen ne örüyorsun sen?
Hatice ne örsün? Aha şurayı topluyorum. Şöyle altıma şöyle bir alayım ben bunu. Şuraya.
Arkadaşlar Hatice Hanım yine dayanamadı hamur işi yapacak.
Vallahi dayanamadı değil. Hem ekmeğimiz yok niye öyle diyorsun?
Niye ekmeği alır gelirim.
Deseydim ben de uğraşmazdım o zaman. Niye bana bu çileyi çektiriyorsun madem?
Bak sen.
Allah.
Kendi hamur işini sevdiğini demiyor değil mi kızım?
Evet babam.
Hep bana top atıyor yalan arkadaşlar bu. Beni topluyor bu. Yavrum.
Şimdi bu soğanı buna hepsini katacak mıyım? Bu domates falan ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hepsini bir kavrukla dur bir domates daha vereyim mi? Az mı? Tek daha vereyim mi domates daha?
Sen inan veriyorsun Hatice Hanım.
Sen, sen benim, sen benim dediğimi de al bir tek daha.
Ne? Ne?
Bu şeyde yiyeceğiniz mi baldıcanla? Bir yıka. Soy, bıçak oraya atmışım. Buraya doğramışım. Ali.
Soğanı.
Ya, he.
Hazırladı öbür mutfakta aldı geldi arkadaşlar. Buzluğa da koymuş.
Buzluğa değil. Akşam doğradım sabah uğraşmayayım diye. Sabah bu ince iş ya. Ha. Aha yavrum. Patlıcanı yiyeceğiniz mi ona göre bak buraya. Peynir Ali var.
Tamam.
Yumurta var. Gördün mü? Bunlar da edeceğim bayağı bir. Yeter mi? Patlıcanlı derseniz ona göre edeceğim yavrum. Eğer rendelerde yaparsanız.
Neyi rendeleyeceğiz?
Gel. He?
Neyi rendeleyeceğiz?
Patlıcan isterseniz diyorum.
Arkadaşlar annem sizce kıymamı doğramış, soğanımı daha çok koymuş.
Vallahi kafam bozma azıcık daha atarım bunun içine bak.
Tamam tamam biz karışmıyoruz.
Hı.
İstediğin gibi yapabilirsin.
Şuraya bir fırına koyalım tamam mı şöyle?
Arkadaşlar tabii ki yetersiz geldi.
Karıştıralım.
Ben de burada kıymaları iyice parçaladım. Biberleri de koyuyor ablam şimdi.
Şunu Elif bir beceremedi, doğrayamadı şunu da.
Canım babam ne yapmış? Babacım sen ne yaptın?
Annen kağıtları alta koyuyor anlamadım ki.
Ha?
Bu nasıl yanacak Hatice Hanım?
Yakarım ben, yakar sen dur.
Yakar mısın? Hı?
Sen yapma, bu karışma.
Niye karışmıyorum?
Bir odun mudun kendi başına bir dur. Pedalı kendim takarım ya. Tamam mı?
Tamam niye kızıyorsun? Ben karışır mıyım hiç karışmam.
Babam onu öylece koydu. Hah güzelliğine. Arkadaşlar babam burada.
Hatice bir odun daha getireyim sana.
Bir kova daha.
Hı hı, al da gel.
Yaş inşallah yanar.
Yaş mı?
Ya buraya yerlerinden aldım ama.
Sen ne seçiyorsun?
Kırmızı biberlerini annem domatesin üstüne doğramış da onları almaya çalıştım.
Olsun.
Tamam.
Olsun.
Şimdi güzelce arkadaşlar bu da pişsin. Annem de bir yandan patlıcanları doğruyor. Rendeliyor daha doğrusu doğruyor diyorum ama arkadaşlar. Annem baş, işin başına geçti. Meşhur mu?
Evet.
Mevşur mevşur.
Ben bir türlü bu yağdanlığı açamıyorum.
Çek çek.
Yalnız yiyeceğim o yağı böyle. Ya şişe yiyeceğim sen yine.
Açtım valla.
Ha, aç. Domates.
Bana dur desin.
Ha.
Yeter. Bu arada patlıcanlı da çok güzel oluyor değil mi anne?
Patlıcanı işte işi onun için maaşı çok koydum. Ecini kıymalı şeyli yapacağım. Anladın mı? Ecini patlıcan yapacağım.
Aa, bugün benim sevdiklerim yapılıyor.
He işte. Yapıyorum kızım yapma oğlum.
Teşekkür ederim.
Tamam bu böyle kavrulsun o zaman. Altını açalım birazcık daha.
Elif ona karabiber koy, tuz koy kızım.
Efendim. Tamam anneciğim.
Pul biber aha orada.
Dolabın kapağı açılınca ikisi de gözükmüyor.
Aha ya kızım tuz.
Fark ettiniz mi?
Hani?
Aha yavrum burada hepsini.
Ha, annem çıkartmış onu.
Koydum yavrum. Koydum ha.
Ben görmemiştim.
Şeye de katacağım ona göre. Haberin olsun ikisine bir.
Neyi?
Ha şu patlıcanla.
Ne katacak?
Karabiber. Tuz onu şu şey ona göre ayarlayacağım.
O gün var ya çok güzeldi.
Nasıl ayarlayacağız?
Bayıldık bayıldık. Tuz ye.
Patlıcanları aha böyle Elif. Rendeleyemedim. Böyle bak gördün mü?
Gireceğim. Patlıcan da hesap ediyorum.
Patlıcanı bunun içine katmayacak ya.
Eciğini alacağız kızım.
Alacakmış.
Alacağız. Şunun içine katacağız eciğini.
E tamam da diğer eciğini aldıktan sonra diğer tarafı nasıl tuzlu olacak? Ya.
Annem işte.
İşte. Yok canım sen.
Bildiğim gibi yapayım değil mi? Ama annem dedi.
Tuz katacağım yavrum
Annem dedi.
Çok tuzlu olur ama.
tuz katacağım. Tuz da yavrum.
Annemi düşündüğümden yoksa.
Değil mi? Diğer tarafı tuzlu olur.
Kızım tuzlu etme yavrum.
Annemi düşünüyorum.
E anne ikisine göre at dedim. Ben de ikisine göre atıyorum.
Kızım içi biri şorak olur şorak aklını başına al.
Ha, duydun mu?
Bak aklı başına yeni geldi. Bak bak.
Biri şey olacak diyorum kızım. O gün de tuzlu at.
Ya ama sen dedin şimdi niye beni burada suçluyorsunuz ki ne?
Ben şunu atacağım dedim. Niye beni böyle yap- şey yapıyorsunuz yine?
Annemi söylemesine gerek yok kuzum benim.
Ben sana kıymalı ya, ya dedim ay dedim.
Oh acısını da attı. Tamam konuyu kapatalım. Arkadaşlar acısını da bol günü attı ki. Bir lezzetli olur ki şimdi bu. Değil mi?
Evet. Çok lezzetli olur.
Şimdi bu biraz pişsin.
Un. Şöyle ununu.
Şimdi ne yapıyorsun?
Hamur yoğuracağım annem. Tuzsuz o.
Hamurunu yapıyor arkadaşlar.
Tuzsuz gene şöyle.
Bizim hamurumuz yok muydu? Az bir şeydi.
O var onu da kullanacağım.
Tamam.
Onu da kullanacağım. Az bir hamur var ya. Onu kullanacağım kızım.
Suyumuz soğuk değil mi?
Su soğuk soğuk. Maya yok.
Normal sadece tuz su bu kadar.
He, aynen. Şey,
Hamur kıvamı nasıl olacak?
hamur açacak şekilde ha şöyle. Öteki hamur da katacağım he.
Kulak memesi kıvamında değil mi?
Öteki hamur var ya şimdi onu da katarım içine. Koyacağım.
Hani senin tablon nerede? Tahtan nerede? Çıkartayım mı ben onları?
Bunları sen al gel. Kapat ben hamur yoğuraştan.
Tamam.
Tezi al gel. İşlerimiz hazır.
Ben şöyle oturacağım dur.
Arkadaşlar pezimizi de şöyle.
Bunun altına mı gireceğiz?
Gir he fark etmez ister altına gir.
Yoksa üstüne mi?
Yok, Bacağına çek. İstersen dizlerin batmasın bence daha iyi. O fikir hoca.
Ee?
Altına gir doğru söylüyor.
Alt Ay, yer batar bu kez de.
Batmaz. Bir şey olmaz.
Böyle mi?
Yok hiçbir şey olmaz.
Nerede şey?
Al kızım.
Merdane ver, merdane bunu ver.
Şuraya koyuyorum hamuru.
Arkadaşlar burada günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merdane nerede? Bilmiyorum.
Merdane mi? Ha, yanımda.
He. Ecicik öte gitmiş kızım. Git aratma beni. Burada elime değer. Şunu şu yanına çevir o zaman. Heh.
Anne de çok söyleniyor da her şeye.
Kızım çünkü
Arkadaşlar bir iş yaptıracak 10 tane laf söylüyor.
söylenmeyince de olmuyor.
Heh.
Ya şu suyu şuraya koy.
Ver o zaman şeyi.
Ne?
Un ver de başlayalım yavaştan. Sen orayı yakana kadar ben de açayım.
Aha, aha. Ben senden şimdi biraz onu isterim. Onun için bu yanına dursun onu. Tamam mı? Tamam.
Tamam. Bunu gene atayım ununu bir.
Ben şimdi çakmağı çakayım şuradan.
Un o zaman aynı yerinde dursun.
Elif ufak yere çay koyalım.
Şimdi mi?
En alt demlene koysun. En ufak yere koy kaynasın.
Anne daha erken.
Değil anca.
Anne erken.
Kızım demin al, demin alın.
Anne erken erken. Erken. Niye erken biliyor musun?
He.
Buraya bunları yapana kadar bir 40 dakika geçer.
Ben de buraya demledim aslında.
Hamur soğuk ya, çekiyor.
Şunun üstünü sildim ama gene de şöyle bir
İnşallah tutmaz, değil mi?
tutmaz işte şey.
Anne öyle şeyleri atarsan koku farklı çıkıyor. Niye atıyorsun?
Neyi?
Poşeti möşeti.
Poşete atmam kız.
Attın ya.
Bir un güzel torbasında.
Arkadaşlar hamur hem soğuk hem de azıcık
Şu şurada dursun arada şöyle sileceğim bunu.
şekilde
Bismillahirrahmanirrahim. Tutuşlar silince tamam geldi.
Bunu iyice açacağız mı?
He.
Açacağız değil mi?
Açacağız ince ince yavrum.
Benim oklavam nerede?
Bana veriyor şimdi. Benim.
Bunu mu?
Ver bakalım.
Hiç hevesimle hep, hep bana hep böyle yapıyor arkadaşlar.
Ver. Açtırım şimdi sana gene yavrum. Ver.
Kolay gelsin.
Bunu vereyim.
Ha.
Ya.
Senin una ihtiyacın var mı?
Una mı? Bunu alırım da dur. Dur yavrum. Bir dakika. Tezi sen benden iste ben sana vereyim yavrum.
Merdaneyi nereye koydun kızım?
Aha okla orada.
Merdane de buradaymış. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş. Bu arada ablam da arkadaşlar ortalığı topluyor.
Aynen.
Ortalığı topladıktan sonra onun işi bitiyor. En güzeli ama annemin istekleri bitmediğinden dolayı ayak işçisi olmak daha zor. Burada oturmak en iyisi.
O ne demek? O ne demek ya?
Arkadaşlar 5 dakika çenesi susmaz mı bir insanın ya? Kızım şunu getirin, kızım tahtayı getirin, kızım önlük getirin, kızım şu tuzu alın.
E, yapacak. E, öyle olacak. Ne olacak ya Gülcan?
Vallahi anneanneme soracağım. Zamanında nasıl çalışıyordu diye.
Ben zamanında iyiydim.
Vallahi ben böyle açıyorum geri kalanını sana bırakıyorum anne.
Tamam. Elif anamın çenesi çok deme de şurada hiracı de e, şeyleri de ver bu yanına kızım yanına. Hayır.
İçlerini koyacak ya abla.
Aha. Get yavrum.
Ben niye bunu bunun üstüne atmıyorum da bunu atıyorum? Akla bak akla.
Hı.
Başka ne istiyorsun anne?
İşleri. İşlileri. İşlileri.
İçlileri.
Hı hı.
Bu biraz sıcak gibi bana. Al.
Onu bir dursun mu orada iki dakika?
Dursun hadi.
Sana zahmet olacak da ben alırım.
Al. Bu da biraz ılık gibi sanki.
Tamam ver.
Al yumurtalını da.
Bir dakika ya.
Buna ayrı kaşık vereyim mi yumurtalıya? Gerek var mı?
Yok yok bir şey olmaz. Bu mu oldu sete?
Tamam al. Evet o oldu.
O kadar peynir.
Ee, ne olacak diye.
Hmm.
Peynirli dediğin öyle oluyor.
Öyle mi? Peynirli arkadaşlar.
Ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Patlıcan.
Bana kızacaksın ama burada dolapta soğuk su varsa
Ben su zaten kendim susadım getireceğim dur sen. Bakıyorum da göremedim.
bana bir sana zahmet bir su verirsen çok mutlu olurum ya. Meyve yemedim ya. Ağzım şu an şey böyle hmm, tuhaf.
Ne yemedim?
Meyve. Sabah kalktığımda ağzıma meyve atıyorum ya.
Ha, şey diyor.
Kiraz biraz.
Patlıcanlıdan başladık arkadaşlar.
Bitene kadar yemek yok.
Kime? Bize mi?
Evet.
Yo babam şeyde güzel oluyor.
Vallahi çok güzel yaptın altını.
Hı? Gülcan, babam sıcağıyla yemeği yazık seviyor. Adam yer.
Yer de yani hani azıcık şey olsun canım. Beklesin. Arkadaşlar bu şekilde birimiz açıyoruz.
Yersin niye beklesin?
Birimiz bir yandan içini dolduruyor. Bir yandan annem içini tabii piş bir de pişirecek. Annemin işi daha zor aslında.
Bak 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 demin ne diyordu şimdi ne diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben işin esprisindeyim. Anneme hiç şey yapar mıyım?
Merdane işini veriyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ver yavrum hemen ver kuzum benim.
İlk açtım veriyorum.
Ver annem ha, ver anneciğim.
Dur aşkım.
Gel kuzum benim ha. Arkadaşlar böyle yardım etmese olmuyor.
Annem bana yağla diyecek.
He?
Dikkat et dedim.
Şimdi annem bana yağla diyecek.
Şunu bileydin yavrum.
Ha bak huyun. Annemin herkes böyle huyunu kapmış. Biliyor.
Gir.
Ya ya ya.
Bak babam şu an
Dur.
Ah,
ortalıkta var mı?
Ya.
ah tereyağı burada Elif'im.
Hani nerede?
Niye yok?
Paket yağ da istiyorsa al bak.
Arkadaşlar babam içeriye
Getir.
Hangi tereyağıyla?
kaçtı.
Onunla mı yağ?
İçeri kaçmadı adam bir uyudu.
Gülcan şununla yağ sürecekmiş. Hı? Şu yağı sürecekmişsin.
Tamam.
Süreyim mi sence?
Sür ablacığım.
İzin veriyor mu? Sonra bu yağ niye sürdünüz demeyin.
Güzel kızım. Ne oldu?
Ana, bu niye buraya yapıştı kız?
Durun bakın şimdi.
Bir şeysi yok hadi güzel yavrum.
Alttan yapışıverdi.
Buradan bir, ben bir gazete alalım.
Al yavrum al. Aha bu bu yana da bir geri geldi.
Tamam mı?
İyi öyle oldu.
Şunu şöyle bir serelim.
Erken mi koydun?
Anne bunu serdim.
Ucunu it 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 it.
Tamam mı?
Dur anam uyan. Yandı vallahi bir tarafı.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Haydi.
Anne, hiç evme. Yavaş olsun.
Evmiyorum kızım bir dakika dur. Şimdi hem pişirip hem bir zorlanacağım.
Abla, bir şey söyleyeyim mi?
İyi canım.
Şunu yere al da. Bence sen de açabiliyorsan bir yandan aç, açamıyorsan ben açayım. Anneme yardım edelim. Yağlama işi kolay.
Neyse bu şey yapsın açarız açarız dur.
Ha.
Bir dakika yardım etsin bir dakika.
Açar mısın? Çünkü orada yanıyor, yanıyor.
E, altı birden yandı da o yüzden dolayı.
Öyle oluyor ablacığım işte. Ben kötü bir şey demiyorum ki kız. Şunu.
Evet.
Ayağını kameraya taktı.
Kamerayı düşürme yavrum
Allah'ım.
Neyse anneme azıcık yardım edeyim.
şuraya çek. Azıcık böyle sen büyüt yavrum.
Azıcık büyüteyim bari.
Gülcan su istemiştim en son. Hatırlıyor musun?
Tamam kızım.
Evet ablacığım ama işin olduğundan dolayı bir şey diyemiyorum.
Şimdi herkes.
Ne senin başka küçük normal oklavan yok mu?
Aha burada elimde ya yavrum.
Açıyorum hadi açıyorum.
Elimde.
Arkadaşlar bu şekilde birimiz yavaş yavaş açıyoruz birimiz. Hamur yumuşak güzel açılıyor.
Anamın çenesi çok demesem bana şu, şu odunu bir uzat yavrum.
Anne Şurada bir yerlerde şeker vardı.
Altına odun atma bence.
Orada orada tasta tasta dolu.
Hangi odun uzatayım?
Elif tasta doluydu.
Tam gördüm gördüm.
Şu kovayı bana bir ver yavrum.
Ben keşke.
Ver yavrum kucak.
Şunu mu? Al.
Evet tamam. Şuraya koy.
Anne istiyorsan altına az un sep.
Ne? Ne yavrum? Ben şey yapıyorum kızım. Yaparken un koyuyorum. Un koyuyorum annem. Ağır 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 ağır. Un, senden sonra ben ununu atıyorum.
Ha.
Aha.
Çünkü unsuz açmaya alışıyorum azıcık.
Yeter.
Bunda da unsuz açılmıyor. Yapışıyor. Ya ben niye buraya kendimi sıkıştırdım ya bugün?
Nereye?
Buraya. Belimi yansıtayım diye akla gittim.
Ne bileyim ben niye öyle ettin kendini yavrum?
Börek yeterli. Yanında başka bir şey isteyen var mı?
Yok kızım yok yeter.
Abla sadece salatalık varsa bir de zeytin varsa
Yani ondan
Yetiş kıvamı.
Böreği yağla.
Hah.
bunu en iyi tavada yapmak biliyor musun?
Nereye?
He?
Yok tavada olur güzel olmaz.
O zaman da gitmez ki o.
Güzel olmaz.
Güzel olur olmasına da hani şey.
Dağıtak üst üste koymaya hamur olmasın.
Arkadaşlar yavaş yavaş bitirdik. Annem artık şeyleri yapmaya başladığından dolayı ben de biraz unlu açıyorum.
Kalanları şey yap.
Unlu açtığımdan dolayı da kalanları anneme bıraktım.
Aynen.
Çayımız da güzelce kaynadı. Ben de yavaş yavaş babama sesleneyim.
Babana bir seslen yavrum.
Birimiz açtık arkadaşlar.
Aynen.
Birimiz pişirdik. Annem yarı açtı, yarı pişirdi. Değişik bir şeyler oldu orada. Ablam da güzelce yağladı.
Ecik ocak arkadaşlar ecik ocağım bu ara şey yaptı neydi onun adı tüttü. Çünkü neden değil sorarsanız ecik o şey yaşlıydı.
Ellerimi yıkayabilir miyim ben?
Yo, aha bak kızım gördün mü yavrum unsuz.
Evet yapmıyorum anne. Unlu açıyorum ben.
Tamam da ben de niye?
Şimdi diğerlerine laf etmedim.
Ama ben burada çoktum. Anladın mı?
Gülcan şu suyunu bir alır mısın?
Şu tahtayı kaldıralım He?
Tahtayı mı? Ununu nereye çırpacağım? Hepsi bir bitsin ondan sonra kaldıralım.
Şunu, yo yo şunu şunu çırp ortalık genişlesin ya.
Şey mi? Şu şekilde mi yapayım? Şuraya mı? Tam senin olduğun kısma.
He he şuraya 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 kaldır ha.
Ha, şuraya o zaman.
He he yavrum dur. Vur eline sıyır.
Çay kaynadı. Ben birazcık altını kıstım kaynasın diye anne.
Tamam yavrum.
Tamam mı?
Baksana gör kokusuz kokusuz yandı ya.
Odunlar yaştı ya anneciğim o yüzden.
He he. Onun için ben de
Ama yine güzel oldu bence. Çok da güzel oldu. Şimdi yersen odununu da unutursun. Karnın acıktı. Sen o yüzden böyle şey oluyor.
Acıkınca mı diyor.
Ben bunu götürüyorum.
Otur kızım.
Ama götüremem. Çünkü Allah azıcık üstümü açmışım azıcık un bana da sıçramış. Hadi bakalım ben gidiyorum.
Hadi sen git ye, koş. Tamam yavrum ben.
Ee ne yapıyorsunuz hanımefendiler bugün görüşmeyeli?
Vallahi ne yapak? Ecik böyle Fetir, yağlı
O ne kızım?
Peki.
bir.
Oo en sevdiğim şey.
Evet, benim de.
Hatice Sultan sen ne yaparsın?
Vallahi böyle ecik daraldım. Sen yoğurdun, yok.
Niye sıcak mı?
Sen yiyordun.
Ecik odun, odun ecik yaş geldi. Bununla da Yaptılar Allah razı olsun yardım. O yaş olunca ben de bunlardan aldım. Bunlara çattım.
Bak sen.
Bana hiç çatmadı.
Ee, Elif. Elif gördü, yağladı, çay etti, bulaşık yudu, böyle bulaşıkçıydı Elif. Heh, tamam mı? Fetir bu da Ali.
Getirme yapıyorsun. İyi. Ellerine sağlık.
Aynen. Peynirli yaptım, kıymalı yaptım, baldıcanlı yaptım. İyi ettim mi?
İyi yapmışsın.
Hemen.
Eh.
Ha şunun üstüne yağlayayım.
Ben de masaya koyuyorum.
Elif o bol yağ, yağlı olsun kızım. Ben çok severim onu.
Ben de bol yağlı diyorum da anam yağı
Baba çekil.
İyi.
az sür diyor.
Annen ya o normal. Annen az sür dediğinden değil kızım. Kendi zaten çok sürüyor. Annen o gelenek haline getirmiş. Onun için hiç kızıp darılmayın, üzülmeyin anneniz öyle diyor diye.
Yo, anne ben biliyorum annemi.
Annenizin doğal hali. Annenizi bu şekilde seveceğiniz. Değil mi kız?
Aynen aynen.
Garibim şuna bak. Erine bürüne hiç erinmiyor da.
Ben erinmiyorum da.
Kızlarım yapsın demiyor. Kendi
Ben yap
erinmiyor. Kızlarım yesin diyor.
diyorum. Zaten ne için?
Bugün tandırın hiç tütmemiş.
Tabi tütme tütmez olur mu?
Vallahi mı?
Tarafını gördüm. Vallahi.
Tutmayan tarafını mı gördüm?
Ee, bir de ne kaldı? Hadi yavrularım. Heh, tamam. Fazla da yağlama lazım ondan. Dürüm yapacağız kızım. Ne gülüyorsun lazım deyince lazım.
Diyorum ya annene lazımmış kızım.
Ha. Hadi başlayalım gelin.
Gel aslan oğlum benim.
Ali sen de şu kurcanın yanına mı oturun?
Geldin sesimizi.
Buraya koydum ben hadi.
Kocası, ay karısı, annemin yanına otursun o.
Yok kızım şuraya otursun aynen otursun. Hadi gel.
Babam benim yanıma da gelebilir.
Aynen geç.
Tamam gel baba gel.
Ya bismillah hadi gel Ali. Ya bismillahirrahmanirrahim.
Ablacığım.
Efendim canım. O neli?
Demiş kaç oğlum.
Kıymalı sade. Baktım içine.
Baktın mı?
Kıymalı bana verebilirsiniz.
Bölelim mi bunu ikiye?
Kıymalı sade kıymalı.
Hani Dur ikimiz paylaşak kardeş paylaşak bulalım.
Hatice bana ver.
Yine bıçak.
Tamam.
Bunun içinde bir şeyler var.
Bir şey yok ya. Kıyma, domates, yumurtalı, baldıcan hepsinden yemem bak.
Gülcan ıskandı.
Güzel aldın mı?
Tek tek ye ki güzel olsun.
Evet. Ben aldım yiyorum ha.
Hani dur bismillah.
En çok ben hak ettim. Çünkü ben açtım. Hadi bakalım.
Allah hepsi de güzel olmuş.
Dumana peyniri mi yok?
Al içine.
Anne yedikten sonra alırız Bana yeter.
Duman, Dumanın peyniri yok mu?
Dumana bunu bir bölüp versen duman yer.
Şeker alabilir miyim?
Neden hem yağlı hem kıymalı.
Oğlum Duman gel oğlum gel aslanım gel.
Selpa az olmuş Buna,
Gel.
Ben dedim babama yeter.
buna kalın kalın koyacağım.
Duman neredesin oğlum lan?
Elimizi sileceğim.
Tam yüzünün dibinde.
Ya artık o da bu yanda arıyor.
Nerede ki peçete?
Gel oğlum gel.
Babam nereye koydu ki?
Gel.
Hı, Selpak da bitmiş. Hii.
Ben dedim yeter dedi babamla Gülcan.
Elinizi asın.
Önceden şey derdiler, ohalahana sürerdiler.
Al.
Elini altta.
Tel taktı tam tersine. Tandırda herhalde. Neyse. Ya Bismillah diye. Gelin arkadaşlar beraber yiyin. Kusura bakmayın.
Duman bunu beğenmedin. Oğlum peynir yok.
Peynir mi yok?
Ha.
Arasında kıyma var mı? Arasını açtın mı?
Onun, onun peyniri e, şey de var aslında.
Can kaç kaç şeker atıyor?
Ali.
Hı.
Nerede?
Üç mü?
Ama şundan versek yer mi? Kıyma var içinde.
Yok yemiyor.
Yok yemiyorum.
Yemiyor. Verdim de yemiyor.
Yemiyorum.
Baba şu şeyden de vereyim mi?
Ha, az aşağı yalnız oldu.
Tamam alırım kızım. Peynir nerede peynir? Kediye peynir getireceğim.
İçinde yumurtayla peynir var ve de yesin onu. Çöreğin birinde peynirle yumurta var diyor. Pöl de belki ondan gelir.
Gazeteye koymayın bir daha gazeteye. Tamam mı?
Elif koymuş onları.
Ben koydum.
Sen koydum.
Nereye?
Peynir getireceğim. Nerede peynir?
Ve yiyor.
Ha yiyor. İyi.
Ama onun bir huyu var. İlk başta yemiyor.
Hı.
Başka bir şey istiyor.
Bir de Elif duydun mu yavrum? Selpak koy. Ben hep selpak koyarım.
Aynı. Bu can.
Oysa ki her sabah sonra bakıyor.
Bugün kızdım dumana.
Niye? Sizinki patlıcanlı mı?
He. Kartı kıymalı da var.
Baba.
Hı.
Nasılsın?
İyi.
Baba yumurtalı yedin mi?
Sen nasılsın?
Ama şeyli, peynirli.
Yedim.
Bir de ben de.
Ben iki tane yedim.
Böyle gitmiş sen yediğin ben yok.
Değil mi?
Halbuki ya. Az ye bana çok az. Bana da Ali.
Ah.
Ye işte bazılarını da kıymalı da çok güzel olmuş lan.
Evet arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kusurumuz varsa kusurumuza da bakmayın arkadaşlar.